Merhaba sevgili hanımlar, değerli dostlar, değerli takipçilerim. Annemin Örgü Dünyası Selma Aydın YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız hanımlar, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. İyi olmanızı canı gönülden, yürekten, kalpten isterim. Rabbim hepinize sağlık, sıhhat, esenlikler versin inşallah. Evet hanımlar, bugün sizlerle değişik, güzel bir model yapacağız. Ee, ne mi yapacağız sevgili hanımlar? Yelek modeli, şal modeli, o kadar güzel bir model ki dilerseniz modelimizi bebe yünleri kullanarak bebek yeleklerinde, yetişkin yeleklerinde, yetiş, yani nasıl diyeyim sizlere, dilediğiniz yerde kullanabileceğiniz ve şal modeline ve yelek modeline çok yakışan harika bir model yapacağız. Hazırsanız modelimize başlayalım hanımlar. Başlamadan önce şöyle ipimi bir anlatayım size. Evet, ipim Alize Angora'nın tüysüz bir ip sevgili hanımlar. Gerçekten çok güzel. Alize Angora ipleri bilirsiniz çok güzel bir iptir ve e, şal modellerinde, yelek modellerinde süper bir iptir hanımlar. Tığım ise üç numaralı üç numara sevgili hanımlar. Sizler dilediğiniz tığ, elinize yatkın dilediğiniz tığı kullanabilirsiniz. Evet hanımlar, ben şal modeli, isterseniz yelek modeli olarak düşün, hani düşünürseniz diye böyle sanki hani bazı arkadaşlarımız ki bu ip çok ince diye düşüneceklerini e, düşünerek ben böyle iki katlı olarak ipimi hazırladım. Sizlere modelimi iki katlı olarak göstereceğim. Ama siz dilerseniz e, ben tek katlı yapmak istiyorum diye tek katlı yapabilirsiniz. Şal modellerinde iki katlı yapıldığı zaman muhteşem oluyor hanımlar. Tığınızda kalın kullanacaksınız. E, ince olarak e, kullanmayın şal modeli yaptığınızda. Gerçekten süper bir model olacaktır hanımlar. Evet hanımlar. Şimdi modelimize hemen geçiş yapalım. Eğer kanalıma hala abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle kanalıma ve bana destek verirseniz beni çok mutlu edersiniz sevgili arkadaşlar. Evet, şu ipimi kenara alayım. İki katladığım ipimi ipimle hemen modelime geçiş yapayım arkadaşlar. Evet, modelim gerçekten çok kolay ve güzel bir model hanımlar. Evet, on ve onun katlarıyla yapılan bir model. Evet hanımlar, on ve onun katlarıyla yapılan bir model. Artı dört zincir fazladan çekiyoruz. Evet, şimdi ben sizlere otuz dört zincirle modelimi anlatmaya çalışacağım. Sıkıştırma zincirimi yaptım. Bir tane de zincirimi çektim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, otuz dört tane zincirimi çekeyim.
Evet arkadaşlar, ben zincirlerimi hazırladım. Şöyle bu şekilde. Arkadaşlar sizler zincirlerinizi fazla çekin, eksik ya da fazla olmasın. on ve onun katlarıyla artı dört zincir fazladan yapıyoruz. Hani eksik olursa sökmek zorunda kalırsınız ama fazla olursa kesebilirsiniz. Şimdi tığımın Bismillahirrahmanirrahim diyelim, başlayalım. Tığımın başını doladım hanımlar. Bakın buradan bir, iki, üç, dört saydım ve hemen şu dördüncüye battım. Yani dört tane çekmiş olduğumuz fazla zincirimize e, buraya almış oldum hanımlar. Şöyle ikide biten trabzan yapıyoruz. bir, iki. Bir tane de burada zincirimiz vardı. üç tane trabzanımız oldu hanımlar. bir, iki zincir çektim. Aynı yere tekrar üç tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. Bakın üç tane zincirimi çektim. Şimdi bir, iki, üç zincir çektim. üç tane zincirimi çektim. Hemen buradan hanımlar bir, iki, üç, dört, beşinci zincirime batıyorum. Sık iğne ile buraya battım. Bakın bu şekilde. Tekrar bir, iki, üç zincir çektim. Tığımın başını doladım. Hemen buradan sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beşinci zincirimin içine battım. Tekrar burada üç tane ikili trabzan yapacağız arkadaşlar. bir, iki, ikili trabzanlar yapıyoruz. üç tane aynı yere. Evet, üç tane ikili trabzanımı yaptım. bir, iki zincir çektim. Aynı yere tekrar üç tane ikili zincir. bir, iki, üç. üç tane ikili zincirimi yaptım. Yani su taşı yapmış olduk hanımlar bu şekilde. Arasını da bu şekilde yaptık. Şimdi tekrar bakın. bir, iki, üç zincir çektim. Hemen buradan sayacağım. Odaklamamızı bir düzeltelim. Görüntümüz güzel olsun. bir, iki, üç, dört, beşinci zincirimin içine battım. Sık iğne ile battım arkadaşlar. Tekrar bir, iki, üç zincir çektim. Tığımın başını doladım. Hemen tekrar sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beşinci zincirimin içerisine battım. İkili trabzanımı tekrar yaptım. Burada yine üç tane ikili trabzan yapıyorum. Başını doladım. Tekrar aynı yere battım. iki tane oldu. Tekrar aynı yere batıyorum. Üçüncü trabzanımı yaptım. üç tane ikili trabzan yaptım. bir, iki zincir çektim. Başını doladım. Aynı yere tekrar batarak üç tane ikili trabzan yapıyorum. iki, üç. Bakın su taşımı yaptım tekrar. bir, iki, üç zincir çektim. Burada yine beş tane sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Beşinciye sık iğne olarak batıyorum. Bu şekilde. bir, iki, üç, dört, pardon üç zincir çekiyorduk. Başını doladım. üç zincirimi çektim. Başını doladım. Hemen burada sevgili hanımlar bir, iki, üç, dört, beşinciye batıyorum. Yine üçlü, ikili, üç tane ikili trabzan yapıyorum. iki, üç. Bakın üç trabzanımı yaptım. Araya iki zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar üç trabzan. bir, iki, üç. Evet hanımlar, bakın şu şekilde dört tane su taşımız oldu. Evet, modelimiz ilk birinci sırası bu şekilde hanımlar. Gerçekten çok şık ve çok güzel oluyor modelimiz. Dediğim gibi dilerseniz yelek, dilek, dilerseniz şal, dilerseniz yazlık bluzlar yapabilirsiniz. Şimdi dört tane modelle devam edelim sevgili arkadaşlar. Şimdi burada kenardayız hanımlar. bir, iki, üç, dört. dört zincir çektim, geriye döndüm. Bakın su taşımın üzerine tığımın başını doladım. Hemen şuraya su taşımın üzerine aynısını tekrar yapacağız. bir, iki, üç. Bakın üç tane ikili trabzan yaptım. Araya iki zincir. Başını doladım. Aynı yere tekrar batıyorum. Bakın bir, iki, üç. Bakın kenardaki su taşımı yaptım. Şimdi burada dikkat etmenizi istiyorum sevgili arkadaşlar. Tığımın başını hiç dolamıyorum, zincir çekmiyorum. Direkt şuraya batıyorum. Bakın şu üç tane zincirimin içine ortalayarak şurayı batıyorum. Şu şekilde. Bakın. Şimdi bir, iki, üç zincir çektim. Tekrar buradaki üç zincirimin içine ortalayarak batıyorum. Dilerseniz üç zincirin ortasına da batabilirsiniz. Bu şekilde sıkı bir şekilde batarak ortalayabilirsiniz de. Tığımın başını doladım. Tekrar buradaki su taşının içine giderek burada üç tane ikili trabzan yapıyorum.
Evet, bakın bakın üç tane ikili trabzan yaptım. bir iki zincir araya. Tekrar başını doladım. Yine buraya aynı yere üç tane trabzan su taşı yapıyoruz. Evet, bakın üç tane su taşımı yaptım. Tığımın başını hiç dolamadan buradaki üç zincirimin içine batıyorum. Bu şekilde. Bakın. Hemen bir, iki, üç zincir çekip buradaki üç zincirimin içini tam ortalıyorum, batıyorum sık iğne ile. Tığımın başını dolayıp burada da aynı şekilde burada nasıl yaptıysak hanımlar su taşı yapıyoruz yine burada da. Modelimizi tekrar ediyoruz burada. üç tane ikili trabzan, araya iki zincir, tekrar aynı yere batıp üç tane daha ikili trabzan yapıyoruz. Bakın bu şekilde. Yine tekrar bakın bir alt sırada üç zincir çektik, sık iğne ile ortaya battık, üç zincir yapmıştık. Burada ise bakın başını hiç dolamadan hemen geliyoruz ikinci sıramızda. Modelimiz iki, iki sıradan oluşuyor. Buraya battım. Şimdi bir, iki, üç zincir çektim. Tekrar bakın karşısındaki üç zincirin içine batıyorum. Şu şekilde başını dolayıp buradaki kenardaki su taşımı yapıyorum. üç tane su taşı yapıyorum önce. üç tane trabzan yani. Araya iki zincir, tekrar aynı yere üç tane ikili trabzan. İpimiz iki katlı olunca arasına girdi. Evet, bakın bu şekilde. Hanımlar, bu kenarımızın düzgün gitmesi için tığımın başını doladım. Burada zincirimiz vardı dört tane. Bu dört zincirimizin hemen şu tepesine batarak burada bir, iki, üç. üçte biten bir trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç, dört zincir çektim, geriye döndüm. Modelimiz bu şekilde hanımlar. Bu şekilde devam edip gidecek. Şöyle önden de göstereyim. Evet, bu şekilde gerçekten çok çok güzel bir model. Ee, bir, bir model daha göstereyim.
Tığımın başını doladım. Hemen su taşımın içine tekrar geldim. Burada yine üçlü bir trabzan yapıyorum. İkili, üçlü, üç tane trabzan. Bakın bu şekilde. Araya iki zincir. Tekrar aynı yere batıyorum. bir, iki, üç. Bakın su taşımı yaptım. Şimdi ilk baştaki modelimde nasıl yaptıysak bu modelimde de aynısını yapıyoruz. Su taşını yaptıktan sonra ne yapmıştık? üç zincir çektik, ortaladık, battık. Yine aynı şekilde bakın bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Buradaki hemen şu kutucuğa, bakın şu aradaki kutucuğa ortalayıp batıyoruz. bir, iki, üç zincir çektim. Bakın bu şekilde tığımın başını doladım. Buradaki su taşımın tepesine giderek hemen yine üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bakın bu şekilde. bir, iki zincir çekip aynı yere tekrar batıyorum. bir, iki, üç. Bakın bu şekilde. Şimdi bir, iki, üç zincir çektim. Buradaki kutucuğumun tam ortasına şu şekilde batıp burada bir sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Tığımın başını doladım. Buradaki kutucuğumu yapıyorum. bir, iki, üç. üç tane ikili trabzan yaptım. Araya iki zincir. Tekrar aynı yere batarak bir, iki, üç. üç tane ikili trabzanımı yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Buradaki kutucuğumun içine battım. Bakın tam ortasına battım. bir, iki, üç zincir, başını doladım. Hemen buradaki su taşımın üzerine geldim. Burada da yine üç tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki zincir, aynı yere tekrar batarak üç tane yine ikili trabzan yapıyorum. Bakın bu şekilde su taşımızı yaptık. Yine tığımın başını dolayıp bu kenarımızın düzgün gitmesi için hemen burada zincirimizin tam tepesine şuraya hanımlar bir, bakın bir, iki, üç. üçte biten bir trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çektim, geriye döndüm. Evet hanımlar, ikinci modelimizin birincisini yaptık. Şimdi ikinci sırasını yapıyoruz. Burada da göstereyim. Tığımın başını doladım. Yine kutucuğa geldim. Burada üç tane ikili trabzan yapıyorum. Aynı yere batarak bakın bir, iki zincir, aynı yere tekrar battım. bir, ipim ikili olunca arasına giriyor. iki, üç. Bakın su taşımı yaptım. Burada ne yapıp bir e, alt sırada ne yapmıştık ikinci sırasında? Tığımın başını hiç dolamıyorum. Hemen şuradaki üç zincirimin içine girerek şu şekilde hanımlar batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum burada. bir, iki, üç zincir çekip hemen karşısındaki üç zincirin içine batıyorum. Şu şekilde. Şimdi tığımın başını doladım. Buradaki su taşımın içine gidiyorum. Su taşımı yapıyorum. üç tane ikili su taşımı yaptım. Araya iki zincir. Tekrar aynı yere batıyorum. bir, iki, üç. Bakın su taşımı yaptım. Şimdi tığımın başını dolamadan hemen buradaki üç zincirimin içine batıyorum. Bu şekilde bir, iki, üç zincirimi çektim. Karşısındaki üç zincirin içine batıp kapattım, sık iğne yaptım. Tığımın başını doluyorum. Burada da yine aynı şekilde hanımlar su taşımı yapacağım. Yaptıktan sonra tığımın başını dolamadan buraya batacağım. üç zincir çekip buraya batacağım. Burada da su taşımı yapacağım. Kenarını tekrar size göstereyim hanımlar. Evet arkadaşlar, modelimizi bu şekilde tamamladım. Hemen şu kenarını da göstereyim. Tığın başını doladım. Kenarımızın düzgün gitmesi için buradaki zincirimizin tepesine şu şekilde battım. Önce bir, sonra iki, sonra üç yaptım. Kenarımızı da bu şekilde düzgün olması için yaptım arkadaşlar. Evet, modelimiz bu şekilde sevgili hanımlar. Şöyle bir düzeltelim.
Evet, bakın modelim bu şekilde devam edecek. İki model uyguladık sizinle. Modelimizden e, şal, yelek arkadaşlar, hırka, yazlık bluzlar, her şey yapabilirsiniz. Çok güzel bir model. Şimdi hazırlamış olduğum diğer modelimi sizlere göstermek istiyorum. Evet, modelim bu şekilde hanımlar. Ee, örtümü kaldırdım. Beyaz olduğu için sevgili hanımlar belli olmayacak diye. Evet, modelimiz bu şekilde. Şal yaparsanız hanımlar buralardan saçaklar yapabilirsiniz. Altlarından ve üst bölümünden saçaklar yaparak güzel bir şal yapabilirsiniz. Yelek yapacaksanız bu şekilde yapıp güzel bir yelek yapabilirsiniz. Bakın hanımlar, modelimiz bu şekilde. Çok güzel bir model oldu. Bakın büyümüş hali de bu şekilde oluyor hanımlar modelimizin. Gerçekten çok güzel, çok tatlı bir model ve çok hızlı ilerleyen seri bir model ve çabuk biten bir model. Evet arkadaşlar, eğer siz bundan şal ipiyle e, yapmak isterseniz, yani Alize Angora ipleriyle yapmak isterseniz, yine bu şekilde iki katlı olarak yapmak isterseniz yetmiş dört zincir çekerek e, bir şal yapabilirsiniz kendinize. Yelek yapmak isterseniz de ölçülerinizi alarak, kendi ölçülerinizi alarak kendinize e, hani yelek ölçülerinizi kaç beden giyiyorsanız ona göre ayarlayabilirsiniz. Modelimiz on ve onun katları artı dörtlü oluyor. yetmiş dört zincir çekerek iki katlı yaparsanız angora ipini yetmiş dört zincir çekerek kendinize bir şal yapabilirsiniz hanımlar. Uzunluğunu bir metre, bir metre altmış santim, bir metre yetmiş santim, seksen santim yaparak kendinize güzel bir şal yapabilirsiniz. Evet hanımlar, inşallah modelimi beğenmişsinizdir. Beni buraya kadar izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Yeni paylaşımlarda, yeni videolarda tekrar bir arada olmak üzere. Allah'a emanet olun diyorum. En güzellerine emanet olun diyorum. Bakın iki rengimiz de ayrı bir güzel olmuştu. Şöyle koyalım. İki rengimize de bakın, gerçekten ikisi de güzel olmuştu. Evet, yeni videolarda tekrar bir arada olmak üzere. Allah'a emanet olun. En güzellerine emanet olun. Kanalıma hala abone olmadıysanız abone olup yorum ve beğenilerinizle kanalıma ve bana destek verirseniz de beni çok mutlu edersiniz. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.